Zengin içeriğiyle hayatımızda varlığını sürdüren kinoa, salatalar için besleyici bir lezzet. Beowell Nutrition Winter Bloom Mix ile birleşen bu salata, kış meyvelerinin getirdiği ferahlıkla kasenizi kış bahçesine çevirecek. Kinoa, son yıllarda sağlıklı beslenme trendlerinin vazgeçilmez bir parçası haline gelen besleyici ve çok yönlü bir tahıldır. Antik kökenleri, besin değerleri ve mutfaktaki geniş kullanım alanlarıyla kinoa hem geleneksel hem de modern mutfaklarda önemli bir yer edinmiştir. Kinoanın tarihi 5000 yıl öncesine Güney Amerika'nın And Dağları bölgesine kadar uzanır. İnka İmparatorluğu döneminde kinoa, tahılların anası olarak adlandırılmış ve kutsal bir besin olarak kabul edilmiştir. İnka savaşçılarının dayanıklılığını ve gücünü arttırmak için kinoa tükettikleri bilinir. Bu tahıl, yüzyıllar boyunca And Dağları'nın yüksek rakımlı, zorlu iklim koşullarında yetiştirilmiş ve yerel halkın temel besin kaynaklarından biri olmuştur. 20. yüzyılın sonlarına doğru kinoa, Batı dünyasında yeniden keşfedilmeye başlanmıştır. Besin değeri yüksek, glutensiz ve çevresel olarak sürdürülebilir bir gıda olan kinoa, özellikle 21. yüzyılın başlarında sağlıklı yaşam ve organik gıda hareketlerinin kitlesel önem kazanmasıyla tüketilen gıdalar arasındaki yerini almıştır. Birleşmiş Milletler 2013 yılını Kinoa yılı ilan ederek bu besleyici tahılın dünya çapında tanınmasına katkıda bulunmuştur. Kinoa, besleyici özellikleriyle öne çıkar. Tam protein içeren nadir bitkisel kaynaklardan biridir. Yani 8 temel amino asidin tümünü içerir. Ayrıca yüksek lif, vitamin ve mineral içeriğiyle de dikkat çeker. Kinoa, demir, magnezyum, fosfor, potasyum ve çinko gibi mineraller açısından zengindir. Bu nedenle vegan ve vejetaryen diyetlerde önemli bir protein ve besin kaynağı olarak kabul edilir. Kinoa farklı renk ve çeşitlerde bulunur. En yaygın olanları beyaz, kırmızı ve siyah kinoadır. Beyaz kinoa en yumuşak dokuya sahip olup pişirme süresi en kısa olanıdır. Kırmızı kinoa daha çiğnenebilir bir dokuya sahiptir ve salatalarda sıkça kullanılır. Siyah kinoa ise en yoğun tada sahip olup pişirme süresi diğer çeşitlere göre biraz daha uzundur. Kinoa, pilav, salata, çorba ve hatta tatlılarda kullanılabilir. Kinoanın çevresel sürdürülebilirliği de önemli bir avantajdır. Zorlu iklim koşullarında bile yetişebilme yeteneği, su ve besin maddeleri açısından düşük gereksinimleri onu çevre dostu bir tarım ürünü yapar. And Dağları'nın yüksek rakımlarında yetişen kinoa, iklim değişikliklerine dayanıklılığıyla da dikkat çeker. Bu tarifte de bu etkileyici besini Beowell Nutrition Winter Bloom Mix ile hazırlayıp sizlerle buluşturduk. Besleyici ve çok yönlü yapısıyla bu salata, sağlıklı beslenmenizin ve sofralarınızın vazgeçilmez bir parçası olacak.